Bunu aldığın gibi bunu iyi misin?
İyiyim hocam.
İyisin. Elime vurdu. Bu tamam mı? Ya kesecektir ya sokacaktır. Elinde bir tek bu var çünkü. İkinci buraya geliyor. Arada sıkıştı. Şu an itme çekme de yapsa bu aradan çıkamaz. Şunu kapatmam yeterli. Bunu yaptığımda kırılır. Yakaladım. Bir de boynunu kırılır. Yakaladım. Bir de boynunu kırılır. Anını da yapacağız. Yaptım. 1, 2, 3. Bunu yaptım. Bu kolu kırıp bıçağı düşürdüm. Bizim kelepçeleme tekniğimize tekrar geçip birinci kelepçeyi takıyorum. İkinci kelepçeyi takıyorum. Bam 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 bam. Arayıp kendinize güvenmiyorsanız kaçın. Gir oğlum, tutabilirsin de rahat ol. Şimdi bak konu şu. Gel paşam sen de böyle yakından seyret. Şöyle geç. Şimdi bak. Birisi boğazınıza bıçak dayadıysa, tehdit ediyorsa zaten bir şey istiyor, bir şey söylüyor. Kesmişse kesmiştir, Allah rahmet eylesin. Konu dediğim gibi hiçbir zaman bu değil. Genelde biz videolar çekerken öyle zannediyorlar işte ben dayasam keserim falan. Gün aşırı zaten koyun kurban keser gibi adam kesiyorlar sanki. Şimdi tehdit edilme pozisyonlarında bir konuşma, bir diyalog, bir agresiflik, bir şey isteme, bir odaklanma var, tamam mı? Kesmiş de olabilir bak. Hatırlayın televizyonlardan ne yapıyor adamlar? Adam karısının lokantanın ortasına gırtlağını kesti değil mi? Ama gene de öncesinde konuştu. Yani bir mesafe var çünkü yaklaşıyor. Şimdi biz yaklaşmış anı çekiyoruz. Bak öncesini çekmedik. Bir de bunun öncesi var. Adamı gördün gelip de hadi bir dayayım dur duvara geç falan demedi ki değil mi? Bir öncesi var. O sonraki iş. Şimdi bu pozisyon, artık sen bu pozisyona düştün. Tamam mı? Düştüğün an harekete geçiyorsun. Şu an biz durdurduk anı, öyle çalışıyoruz. Önce tekniği göstereceğim. O ana düştüğünde ne yapacağımızı sen gelip tuttuğun an yapacağım. Detaylı, tamam mı? Şimdi buradayız. Konu şu. Buna vurmayın sakın. Sakın diyorum. Evet boğazınızda var ama sakın vurmayın. Çünkü adam seni kesme odaklıysa rolleri değişelim şöyle olur. Geç. Ben buradayım, tamam mı? Sinirli bir adamım. Elime vurdu. Bu, tamam mı? Ya kesecektir ya sokacaktır. Elinde bir tek bu var çünkü. Bıçak var adamın elinde. Tahrik ediyorsun. Belki adam tamam oğlum bak sana şunu yapacağım. Ya bir şey söylüyor, bir şey istiyor benden falan diyor. Eline sadece vursan bak sadece vursan yani teknik devamlılığı getiremezsen ne yapacak? Vur elime. Aa vurdular falan diyecek hali yok değil mi? Wow diye kesecek boğazını ya da sokacak ya da bak yapma falan diyecek. Yani tekrar bıçakla bir hamle yapacak. Yani işte tekrar bir hamle yapacak değil mi? İşte ikinci hamle. Yani biz ikinci hamleye teşvik etmemelisin. İkincisi bir şey yaptıysan bu kolu kırman lazım. Yani bunu aldığın gibi bunu iyi misin?
İyiyim hocam.
İyisin. Kalk. Bendesin. Korkma. Bendesin. Bıraktım. Al şimdi bu anı bir yavaş yapalım. Şimdi o an aslında şundan ibaretti. Bir, bağlantıyı kopardım. Şöyle geç Yusuf. Bir daha yapalım. Biraz daha böyle omuzundan çek.
Önce bunu yaptım. Sonra bunu yaptım. Sonra bunu büktüm. Burayı böyle bir kırdım, bıçağı düşürdüm. Hepsi buydu. Ama işte önce böyle yavaş çalışmak, anlamak lazım. Ne yapıyoruz? Bir, bunu itmiyorum. Çünkü panikle geri saldıracak. Alttan üstten bir yerden geri saldıracak. Saldırmam diyen aptaldır çünkü adamın amacı o. Videolara yazıyorlar, ben olsam öyle yapmazdım. Bayılıyorum o çocuklara. Elimi kaldırdım ama hani bizim bir bırak beni. Hani bir gardımız vardı ya, tut beni. Böyleyken gardı böyle almıyoruz. <laughs> İşte o zaman küçük olan, yani geride kalanı içeriye alıyoruz. Öbürü dışarıda kalabilir. Ya da onu da içeriye almamız gerekebilir. Ama yapacağın tekniğe göre değişir. Şimdi ben bunu böyle yaparsam ikisini de itmem gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Sadece birini anlık kullanıp mesafeyi açıyorum. O zaman ikinci buraya geliyor. Arada sıkıştı. Şu an itme çekme de yapsa bu aradan çıkamaz. Şunu kapatmam yeterli. Bunu yaptığımda kırılır. Yakaladım. Bir de boynunu kırarım. Yeter. Şimdi gel paşam. Burada aşama aşama şunu çalışıyorsunuz. Sol ayak, yani dışarıda bu kolun dayandığı yöndeki ayağımı açarak dönüyorum. Bu kuraldır. Bununla da dönebilirsin. O an için bunu seçemezsin ama çalışırken bunu refleks edinirsen daha mantıklı. Yoksa dönmüşsen bunda da dönmüşsündür. Çok da problem değil. Ama buna daha rahat dönersin. Çünkü bunu kullanacağın için buradan açman daha kolay mukavemet vermeni sağlar. Fizik kuralı yani. Bir yaptım. Birinci önlemimi aldım. Boğazımdan çektim ama itmedim. Aslında şöyle düşünebiliriz bunu. Yani bu mesafede sadece elimi buraya kaldırmam bile yeter. Çünkü araya bir bilek kalınlığının girmesi 4 santim mesafe açar. Yani 1, 2. Bunu itip bunu çekiyorum. Bileklerimle, avuçlarımla değil. Yani şunu yapmıyorum. Böyle yapmayın sakın. Genel işlevinizi kapatırsınız. Avuçlarınız açık olacak. Bunu yaptım. Kırdım da bıraktım. Yakaladım. Şu an kafası da bende. Kolu da bende. Yapabilecek hiçbir şey yok. Oradan vurmaya çalışsa bitti. Kırdım bunu. Ya da çok canım sıkıldı, aldım duvara. Al paşam. Ya da iyisin paşam. Aslan. Gel bakalım. Ya da işin dozajını arttırabiliriz. Aldım, burada avucunu yakaladım. Daha kırmadım. Bunu da tuttum. Buradan küçük bir kesikle onu yaralayabilirim. Tercih meselesi. Biz bunu tercih etmiyoruz. Ya da bunu direkt kırdım. Çatır, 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 çatır gidiyor şu an.
Şimdi bizim tercihimiz kendimizi kurtardıktan sonra şimdi hafif bir zarar vermen lazım. Kesmekten bahsetmiyorum. Kırmak, çatlatmak kadar. Hafif bir zarar vereceksin ki ikinci hamleye çıkmasın, toparlanmasın. Neticede adam hani armut toplamıyor. Düşürdün, ettin, bir şey oldu. Kalkacak, alacak, devam edecek. Okay. O yüzden geldi, burada yakalandım. Bunun bir öncesini de çekeceğiz. O yakalanma anını da yapacağız. Yaptım. 1, 2, 3, bunu yaptım. Bu kolu kırıp bıçağı düşürdüm. Bizim kelepçeleme tekniğimize tekrar geçip birinci kelepçeyi takıyorum. İkinci kelepçeyi takıyorum. Bam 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 arayıp kişiyi paket serbest bırakıyorum. Bu da asıl yapmamız gereken yöntem. Şimdi gelelim şeye. Tartışıyorduk, ben demiştim. Elimde ben bu adamı bıçak görsem ben bu adamı buraya sokmam zaten. Adam elinde bıçak. Bazı insanlar korkarlar bana, bıçağı gördüğü anda karşı taraf tepki veremez, korkar, aman aman. Hani vardır insanların bazıları daha korkak olabilir, normal olabilir. Bazıları tedbir amaçlı, bazılarına kal gelir falan derler ya. Yani tepki veremez, bir bakmışın delik deşik olmuş. Ya da yanlış tepki verir, bir bakmışın delik deşik olmuş gibi. O yüzden anlık hani artık bıçağı çekti geliyor. Bu anda adamın seni kesip kesmeyeceğini zaten tahmin bile edemez. Mümkün değil. Gördün o bıçağı. Mesela gördüm o şekilde geliyor adam bana. Senin hedefin bıçak değil, adam. Yani boğazıma direkt sallayabilirsin de bıçağı. Bunu gördün. Mesafe çok yakınsa müdahale edilir. Çünkü arkam dolu, nereye kaçacağım hani? Kaçamam. Kaçamayacaksan müdahale edeceğim. Ya da başka türlü korkmadan kesebilirsin. Ya da başka türlü müdahale edeceğim. Yani artık o an senin refleksine hangisi kazanılmışsa öyle müdahale. İlla bıçakla ele müdahale edeceğiz diye bir kaydı yok. Başka türlü müdahale edebilirim. O da bir kaçış yöntemi neticede. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bizim az önce anlattığımız yakalanmışsak yaptığımız müdahale. Yakalanmadım, bıçak elimde, kaçabildiğim şey kaçar saldırırım o adama. Ya da kaçabiliyorsan topuk uçurtma. <laughs> Yani aslında en mantıklısı odur, tamam mı? Bir şey yapamıyorsan <laughs> topuk. Yani şöyle, çok bıçaklı adamı gördünüz, bak net söylüyorum. Kendinize güvenmiyorsanız kaçın.